İstanbul'un kitap kokan kahveleri, dumanlı rakı sofraları ve bu masalarda dört büyük şairin kalbine dokunan bir kadın, Tomris Uyar. Ülkü Tamer, Tomris Uyar'ın gençlik aşkı ve ilk eşi. Ülkü Tamer ve Tomris Uyar kolejden mezun oldukları gibi evlenirler. Ekin adında dünyaya gelen çocukları birkaç haftalıkken vefat eder ve bunun üzerine ilişkilerinde büyük bir sarsıntı yaşanır. İlerleyen zamanlarda Tomris'in Cemal Süreya'ya aşık olması sebebiyle boşanırlar. Cemal Süreya, Tomris Uyar'ın 3 yıl süren tutkulu aşkı. Ankara'da Sanatseverler Derneği lokalinde tesadüfen tanışan Cemal Süreya ve Tomris Uyar o dönemde farklı kişilerle evli olsalar da aşkları öyle büyükmüş ki uğruna eşlerinden boşanırlar. Cemal Süreya Tomris'i görür görmez etkilenmiştir. Aşk ve tutku dolu bir 3 yıl geçirmişlerdir. Cemal Süreya ve Tomris Uyar vefat ettikten sonra yakınları onlar hakkında bir anıyı şöyle anlatmıştır. Cemal Süreya her akşam işten çıkar çıkmaz eve şıp diye damlıyordu. Bir gün Tomris Uyar, biraz gez dolaş, arkadaşlarınla falan buluş dedi. Ertesi gün Cemal Süreya geç geldi. Sonraki günde, daha sonra da hep geç geldi. Bu akşamlardan birinde örtü silkelemek için pencereyi açan Tomris, apartmanın girişinde oturan Cemal'i gördü ve gerçek ortaya çıktı. Her akşam iş çıkışı eve geliyor fakat aşağıda oturup gecikiyordu. Tomris Uyar bu durumun adını hemen koydu. Şahsiyet rötarı. Turgut Uyar, Büyük Aşk ve Ortak Hayat. Turgut Uyar daha dingin, daha melankolik bir karakterdir. Ama Tomris'le tanışınca hayatına bambaşka bir ışık girer. Tomris Uyar, Turgut Uyar ile nasıl tanıştıklarını şu şekilde anlatmıştır. 1966 yılında ben zaten Cemal Süreya'dan ayrılmak üzereydim. O da eşinden ayrılmıştı ve İstanbul'a gelmişti çocuklarıyla. Burada tanıştık. Asıl tanışmamız herhalde o. Çünkü o zaman daha bir yakın oturup konuşma fırsatını bulduk ve mektuplaşmaya başladık. Bu mektuplar önce sadece şiir üzerineydi. Hala duruyor bende. Genellikle onun şiir üzerine düşünceleri, benim onun şiirleri üzerine düşüncelerim. Turgut Uyar ve Tomris Uyar 1969'da evlenirler. Ortak dostlarıyla geçirdikleri edebiyat ortamı, evlerinde yapılan uzun sohbetler, çeviri ve yazı çalışmaları çiftin hayatını doldurur. Turgut Uyar 1985'te hayata veda edene kadar Tomris'in en büyük aşkı olarak kaldı. Tomris Uyar, Turgut Uyar'ın kendisini kaygıyla ve kaybetme korkusuyla sevdiğini şu sözleriyle dile getirmiştir. Turgut her an elinden kaçıracakmış gibi gereksiz bir kaygıyla yıpranacak, ben de rekabetin söz konusu olmadığı bir alanda boyuna birinci seçilmekten yorulacaktım.
Edip Cansever, karşılıksız aşkın şairi. Edip Cansever'in Tomris'e duyduğu sevgi dillere destandı. Ama bu hiçbir zaman karşılıklı yaşanmış bir aşk değildi. Edip duygularını şiirlerine sakladı. Ölümünden bir süre önce Tomris Uyar da Edip Cansever için şunları söylemişti. Sevgililik ya da aşk duygusu zamanla yara alabiliyor, örselenebiliyor, bitebiliyor. Bitmeyen tek aşkın gerçek ve lirik bir dostluk olduğunu Edip Cansever öğretti bana. Tomris Uyar dört şairin ilham perisi olarak anıldı. Oysa o kendi hikayesini yazan, kendi sesini bulan güçlü bir yazardı. Ve belki de en büyük aşkı kelimelerdi.